Evet, merhabalar. Burçak Hoca ile Bilim ve Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz cep telefonlarında radyasyon var mıdır? Yok mudur? Şimdi burada radyasyon kelimesi ilginç bir kelime. Ee, onu bir tartışalım. Radyasyon nedir, ne değildir? Halk arasında çok konuşuluyor. Bana da sorular geliyor. Telefonlarda, cep telefonu radyasyon var mıdır, yok mudur? Radyasyon kelime aslında e, Fransızca bir kelime. İngilizcesi radiation. Kökeni radiate İngilizce. Yaymak aslında. Bakın e, kalorifer peteklerine de İngilizce'de radiator denir, tamam mı? Yayıcı. Nedir yani e, radyasyon kelime anlamı? E, yayınım. Tamam mı? Şimdi biz aslında e, ışıktan bahsediyorsak eğer, e, ışıktan bahsediyorsak ışık da bir radyasyon ama e, halk arasında korkulan, hani eyvah bunda radyasyon var denilen şey aslında nükleer radyasyon. Şimdi cep telefonlarında var mı böyle bir şey, bizim için tehlikeli radyasyon var mı yok mu? Ona bakacağız. E, bulunduğum bu e, ortamda, e, laboratuvarda e, dedektörler var. Onları da tanıtacağım. Bakalım var mı yok mu göreceğiz. Evet, merhabalar. Şimdi burada bir Geiger-Müller düzeneği görüyorsunuz. Şurada e, Geiger-Müller tüpü. Burada da Geiger-Müller sayacı var. Şimdi bununla e, radyasyonu ölçeceğiz. Ne tür bir radyasyonu? İnsanlara zarar veren iyonize edici radyasyon. Tamam. Hani nükleer radyasyon. Bununla ölçeceğiz. Şimdi önce e, bakın içinde hiçbir şey yok. Hiçbir madde yok. Gelin bir e, sayım yapalım. Muhtemelen burada sayım göreceğiz. Çünkü niye? E, arka plan radyasyonu, background radyasyonu diye bir şey var. Doğal radyasyon. O bize zarar vermiyor. Sayalım bakalım. Buyurun. Bir tane saydı. İki oldu. Bakın bu doğal radyasyon. Hiçbir şekilde zararı yok. Buyurun sayıyor. Durduralım. Tamam. Reset diyelim. Şimdi bir de buraya radyoaktif bir kaynak koyup bakalım. Evet, şimdi e, içeriye stronsiyum doksan radyoaktif kaynağını koydum. Beta ışıması yapan bir kaynak. Kesinlikle bize zarar vermeyecek şekilde e, bir aktifliği olan bir kaynak. Bakalım şimdi sayalım. E, resetlemiştim ben. Count diyelim. Buyurun. Bakınız. O kaynağın attığı e, radyoaktif beta parçacıkları, beta parçacığı zaten elektron demek. E, her atılan parçacıkta bakın sayaç ilerliyor.
Bu şekilde görebilirsiniz. Durduralım, resetleyelim. Şimdi cep telefonunu koyalım bakalım. Hem çalı şey yapma, yani aramadığımız halde standby moddayken bir bakalım. Hem de arama yapınca bakalım sayaç ne halde olacak. Görelim. Evet, şimdi çalışan bir cep telefonu koyacağım. Koyuyorum. Bakın tam buraya koydum. Hatta şöyle tam üstüne gelecek şekilde şöyle ayarlayalım. Yan koyalım. Buyurun. Üzerine koydum. Evet. Ee, çalıştıralım bakalım. Ee, count diyorum. Şu an cep telefonunun şebeke bağlantısı var. Bakın doğal arka plan radyasyonunu sayıyor. Telefondan gelen herhangi bir radyasyon yok. Arama yapalım. Şimdi şuradan bir arama yapayım ben. Arıyorum. Şimdi çalacak. Evet. Bakalım telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Şeye bakıyoruz. Sayaca bakıyoruz. Bu sırada çalıyor. Normal bakın. Her zamanki gibi background ölçümü yapıyor. Az önceki radyoaktif kaynak gibi değil. Dolayısıyla cep telefonlarında nükleer radyasyon yok diyebiliriz. Varsa da background gürültüsünü aşacak şekilde değil zaten. Bu şekilde çok rahat bunu söyleyebiliriz. Evet, Burçak Hoca ile Bilim ve Teknoloji'de bugün cep telefonlarında radyasyon olup olmadığını deneyini yaptık. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, cep telefonlarının iyonize edici radyasyon yaymadığını öğrendik. O zaman cep telefonları ne yayar? Cevap çok basit. Cep telefonları elektromanyetik dalga yayarlar. Burada biraz elektromanyetik dalgaların özelliklerinden bahsedelim. Bu gördüğünüz resim elektromanyetik spektrum. Burada iki özellik çok önemlidir. Dalga boyu, şöyle çizelim. Dalga boyu ve frekans. Bunlar iki önemli özellik. Sola doğru ilerledikçe, şöyle sola doğru ilerledikçe dalga boyu küçülür, frekans artar ve elektromanyetik dalga daha enerjik olur. Yani zarar verme ihtimali artar. Burada gama ışınları en tehlikeli ışınlardandır. Dalga boyu ile frekans arasında şöyle bir ilişki vardır. Dalga boyu ile frekansın çarpımı elektromanyetik dalganın hızına eşittir. Elektromanyetik dalganın hızı C ile gösterilir. Adına ışık hızı denir. Değeri üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniyedir boşlukta ve dediğim gibi boşlukta her zaman değeri sabittir.
Burada gördüğünüz gibi ışığın frekansı, özellikle görünür bölgeye odaklanalım. Görünür ışığın frekansı yedi çarpı on üzeri on dört hertz ile dört çarpı on üzeri on dört hertz arasındadır. Yani bunu dalga boyuna çevirirsek görünür ışık dört yüz nanometre ile yedi yüz nanometre dalga boyu arasındadır. İnsan gözü ancak bu aralığı görebilir. Burada ise Türkiye'deki G S M operatörlerinin kullandığı frekansları görüyorsunuz. Burada aynı operatör için farklı frekansların olmasının sebebi iki G, üç G ve dört G frekanslarının farklı olmasıdır. Tabloya baktığımızda minimum olarak sekiz yüz megahertz'i görüyoruz. Maksimum olarak da iki bin altı yüz megahertz'i görüyoruz. Bu frekans iki nokta altı çarpı on üzeri dokuz hertz demektir. iki nokta altı çarpı on üzeri dokuz hertz demektir. Spektrumda bakarsak on üzeri dokuz nereye denk geliyor? Şurada on üzeri dokuz işaretleyelim. on üzeri dokuz hertz mikrodalga. Yani cep telefonları mikrodalga ışık yaymaktadırlar. Burada biraz mikrodalga ışınlardan bahsedelim. Mikrodalga ışıması su molekülünün saniyede iki milyar dört yüz elli milyon kez salınım yapmasını sağlar. Bu salınım, burada görüyorsunuz bu salınımı, su molekülü sürekli dönüyor. Bir aşağı bir yukarı dönüyor. Bu salınım moleküllerin kinetik enerjisini arttırır ve dolayısıyla ortamın sıcaklığı artar. Bu hareketten dolayı. Mikrodalga fırınlarda da iki bin dört yüz elli megahertz frekansında elektromanyetik dalga kullanılır. Cep telefonları mikrodalga radyasyonu yayınlayan cihazlardır. Ve canlılar üzerindeki etkisi S A R denilen bir birim ile ölçülür. S A R değeri Specific Absorption Rate, özgül emilim hızı demektir. Vücudun bir kilogramına bir saniyede aktarılan joule cinsinden elektromanyetik enerji miktarıdır. Birimi watt bölü kilogram ya da miliwatt bölü gramdır. Bu tabloda mikrodalga fırın S A R değerleri görülmektedir. Amerika'da kabul edilen değer bir nokta altı miliwatt bölü gram, bir gramlık dokuya etki eden. Avrupa'da iki miliwatt on gramlık dokuya. Bu tabloda iki bin yirmi yılı verilerini görmektesiniz. S A R değeri en yüksek olan telefonlar bir yetmiş beş ile bir yirmi dokuz arasında değişiyor. Bu değerler dikkat edilirse belirlenen limitlerin altındadır. Yine iki bin yirmi iki yılı verileri S A R değeri en yüksek olan telefonlar bir yetmiş dokuz ile bir yirmi bir arasında değişiyor. Bu tabloda da iki bin yirmi iki yılı verileri S A R değeri en düşük olan telefonlar sıfır on üç ile sıfır yirmi yedi arasında değişiyor. Oldukça düşük. Burada da günümüzde şu an bu videoyu çektiğimde en güncel model olan iPhone on dört modelinin S A R değerlerini görmektesiniz. iki bin yirmi üç yılı verileri bunlar. Amerika için kabul edilen değerlere bakıldığında kafaya bir on beş, vücuda bir on altı watt bölü kilogram. Avrupa için kabul edilen değerler baz alındığında kafaya ve vücuda sıfır doksan sekiz watt bölü kilogramlık bir S A R değeri var olmaktadır. Bu da Avrupa ve Amerika için kabul edilen limit değerlerin altındadır. Sonuç olarak cep telefonlarının insanlarda zarar verici bir etkisine rastlanamamıştır. Yapılan çalışmalar hala devam etmektedir ama hiçbir şekilde insanlara ciddi zarar verici bir etkisi bulunamamıştır. Teşekkür ediyoruz.